Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Azerbaycan Ermeni güçlerinin kirli planını ortaya çıkardı. Değerli izleyenler, Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Anar Eyvazov, Ermeni Silahlı Kuvvetleri sivil yerleşim yerlerine çekilerek sivilleri çatışmalara çekmeye çalışıyor. Sivilleri silahlandırarak çatışmalara dahil etme girişiminde bulunduklarını gözlemledik dedi. Eyvazov, mühimmatı tükenen Ermenistan Silahlı Güçlerine bağlı birlikler mevzilerini terk ederek yerleşim birimlerinde yeniden toparlanma ve Karabağ'da yaşayan sivilleri zorunlu şekilde silahlandırma girişiminde bulunuyor. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine konuştu Ermenistan Silahlı Güçlerine derhal silah bırakmaya ve teslim olmaya çağırıyoruz. Anti-terör tedbirleri sadece bu durumda durdurulacaktır. Bölgedeki Ermeni sakinlere de Ermenistan Silahlı Güçlerine yakın durmama ve onlara destek olmama çağrısında bulunuyoruz dedi. Eyvazov ayrıca Ağdere istikametinde uzun süredir yasa dışı faaliyet gösteren Ermenistan Silahlı Güçlerine ait bir kışla imha edilmiştir ifadesini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.